Hepinize merhaba Juan ailesi, ben Kürşat. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun ismi Ceza Kabini. Tabii ki de bugün Ceza Kabini'nde mükemmel sürpriz isimlerim var. Bu videoda dudaklarınız uçuklayabilir. Kesinlikle ve kesinlikle televizyonlarınızın ve bilgisayarlarınızın ayarlarıyla oynamıyorsunuz. Çünkü burası Kürşat'ın kanalı. Sizlere birazcık videodan bahsetmek istiyorum. Bugün videomuzda Yaren Alaca. Yaren Alaca şurada. Merhabalar. Merhabalar. Eda Biçim ve evet, bugün gerçekten eğlencenin dibine vuracağımıza ve cezaları fazlasıyla hak edeceğimize eminim. Şimdi
Ne alakası var kardeşim? Sen cezayı hak ediyorsun. Benim ne işim var burada? <laughs> Konuk gelmişim, ne cezası? Niye ben hak ediyorum, Allah Allah.
arkadaşlar, bugün ceza kabininde bizleri şöyle şeyler bekliyor.
Nasıl bir şey?
Arkanızda görmüş olduğunuz kabinlere giriyoruz ve kabinlerin içerisinde toplamda 10 tane tuş var.
Hı.
10 tane tuştan sadece bir tanesi kaçış. Kaçış tuşunu bulan arkadaki tuşa basar ve alarmı devreye geçirir. Alarm devreye geçirense yarışmadan ayrılır. Diğerleri devam eder. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Gerçekten ve gerçekten sizler de hazırsanız artık videoya geçelim.
Kürşat, sen bunların içine girecek misin?
Bazılarını gireceğim.
Bazılarını gireceksin. O
Bazılarını değil, sen
Gireceğim.
ne demek ya?
bizi burada o hepsini sok çıkar kendine
Hayır hayır, böyle bir
Tabii,
hiçbir
şey yok.
tabii,
şey yok hadi.
Allah Allah.
tabii.
Hayır, böyle bir şey yok.
Tabii, tabii. Haluk Bey'in hazırladığı klozet suyu benim üstüme döküldükten sonra Kürşat kabine girecek arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Yani bunlar...
Kürşat orada story çeksin, TikTok çeksin, biz burada ölüp gebereceğiz.
Aynen.
Hayır. Siz hazırsanız artık videoya geçelim.
Hazır falan değil.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi dönelim şuraya. Eda ve Yaren arasında bir taş kağıt makas dönsün ve kutunuzu kendiniz belirleyin. Orta kutu Rıdvan abinin.
Dönsün. Hı hı. Tamam.
İkisinde de farklı yerlerde, onun için kendi kaderinizi kendiniz seçeceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim, yenileceksin.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Hadi.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Üçte biter.
Sahte değil miydi lan o?
Taş.
Böyle bir şey demedik, öyle bir şey demedik.
Oy.
Ama oyunun kralı bu.
Yaren, seni bu kutuyu alalım.
Rıdvan abi sen böyle soluma gel.
Saygıdeğer bu küçük yarışmanın...
Yaren alacak kutunun içerisinde. Ve her şey için o Rıdvan abi hazırlıklı gelmiş. Kitlemeye alışık mısın abi? Kitlemeyi seviyor musun?
Evet, kitleme bizim işimiz baba. Buradan da güvenliği kapatıyoruz.
Evet.
Kapatıyorum kapımı.
Dönüyoruz. Yalnız Eda'ya baksana, Eda dünden hazır kendini kitlemeye.
Beni kapatın, beni burada bırakın.
Bacım Allah kurtarsın.
Sağ ol Rıdvan abiciğim.
Abi seni de şöyle alayım.
Allah kurtarsın birader.
Eyvallah abi.
Ben yarım saate yumurtlar çıkarım. Ben alırsın buradan.
Tamam abi. Allah'a emanetsin.
Eyvallah. Evet arkadaşlar.
Evet. Herkesi teker teker kutunun içerisine koyduk ve ceza kabini artık sizler de hazırsanız başlasın. Şimdi asıl önemli olayımız başlıyor. Baştan 1, 2, 3 olarak gideceğiz ve Yaren'le başlangıcı yapıyoruz. Yaren, önünde bir sürü kutular var, görüyor musun? Bu kutulardan bir tanesini seç ve içinde yazan...
Falan filan var. Ben burada muhabbet ediyordum.
Kira geldi bu arada. Kira zamanı geldi.
Borç, borç, bu öde şey yok. Para yok.
Eyvah.
Bu ay alma, bu ay alma.
AdSense yatmamış. Peki. Evet, Yaren'le başlangıç yapıyoruz. Yaren, oradan bir tane kutu seçmeni ve kutuyu bana okumanı istiyorum. Seçtin mi?
Ha? Yok seçmedim.
Seç bir tane oradan.
Nasıl seçeceğim? Kendime mi çekeceğim?
Bir tanesini kopart ve oradaki yazıyı bana oku.
Buzlu su.
Ver bana kağıdı. Evet, gerçekten ilk de buzlu su seçeneğini açık bırakmış. Yaren, buzlu su sever misin?
<laughs> Benim klostrofobim var. Benim... Ay böyle.
Al şunu. Al onu al.
Dur aldım, kafama takmam lazım.
Hazır mısın?
Değilim.
5 saniyen başlıyor.
Dur dur.
5, 4, 3, 2, 1.
Dur. Takamadım.
Hazır mısın Yaren?
Takamadım ki. Allah seni kahretsin.
Ne yaptım ben be? Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hiç hız kesmeden Rıdvan abiye geçiyoruz. Rıdvan abi!
Efendim.
İyi misin abi?
Yani çok şükür.
İyi abi. Oradan bir tane tuş kopartıp bana söyler misin?
Tabii hemen bir saniye. Arkadaşlar sizce hangisini koparayım? Bunu mu koparayım?
Rıdvan abi de öyle bir şey seziyorum ki çok değişik bir şey çekecek.
Yoksa bunu mu koparayım?
Hissiyatım o yönde şu an. Rıdvan abi çektin mi?
Çekemiyorum.
İyi çek abi.
Boyum yetmiyor.
<laughs>
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye sana uzatıyorum, ne çıktığını söyleyeceğim.
Nereden uzatıyorsun abi?
Arkadaşlar görmek istiyor musunuz? Ama bu ne? Ve sanırım benim kaderimde Yaren'le aynı oldu.
Gerçekten mi? Oha! Rıdvan abi de buzlu su çekti ya. Yemin ederim bu birazcık aslında şans onlar için. Çünkü o kadar fazla seçeneğimiz var ki burada. Rıdvan abi!
Hop!
Seni seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum.
Abi ne kadar seviyorsun beni?
Seni yani şöyle. Yani yok.
Abi ben seni çok seviyorum.
Rıdvan abi! İyisin değil mi? Şimdi benim bak çok merak ettiğim konu ne biliyor musunuz? İki kişi de gerçekten buzlu su aldı ve Eda'ya döndük. Eda bak bir şey söyleyeyim mi? En pisliği bugün Eda çekecekmiş gibime geliyor.
Hayır.
Eda! Ne yapıyorsun Eda?
Yok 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 burada biri.
Ha yanlış gelmişiz. Diğer tarafa geçelim.
Yanlış oldu.
Eda!
Efendim.
Bir tane kart çekip bana versene. Ya da sen söyle.
Dur ben çekeceğim, sana güvenmiyorum.
Ben zaten hiç bana güvenme.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunu söktüm, sıkıntı olur mu?
Hiç önemli değil.
Tamam. Yoğurt.
Ha yoğurt mu?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir tane kart çekip bana versene.
Burada bu kutuyu bunu açtım.
Ya da sen söyle.
İçinden buzlu su çıktı.
Bana güvenme.
Bu videonun mimarı Haluk Aslantaşı.
Hiç önemli değil.
Haluk Aslantaşı ve videonun sahibi Kürşat Juan'ı sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Ona kocaman selamlar.
Eski günlerde ne yaptımsa seni unutamadım.
Ne oldu mu? Ne yapacağım?
Oldu mu?
Ne oldu mu?
Kürşat ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Sakın yoğurt dökme.
Oğlum mal mısın? Yoğurt dökülür mü?
Ne yaptın kıza?
İnanamıyorum ya.
Ne?
Bu adamı ne yapacağım? Yok muydu?
Arkadaşlar gördünüz, Eda bacıma yoğurt döküldü.
Eda özür diliyorum.
Yoğurt dökmesine rağmen laktozsuz da yoğurt istiyor. Ne alakaysa. Neyse. Cacık oldu içeride bacıma.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten neyse hızlı devam edelim. Eda özür diliyorum.
Aynen.
Yaren çek bir tane daha çek çabuk.
Ne? Allah kahretmesin.
Sen bittin.
Eda sakin ol ya.
Sen
Şampuan!
Şampuan mı?
Sen bana pis demek mi istiyorsun şampuan? <laughs> Ellerimi temizlerim bari.
Yıkanırsın. Dur ben suyu ayarlayacağım sana. Rıdvan abi çeksene kart.
Çekeyim mi?
Çek abi.
Bakalım hangisini çekeyim arkadaşlar, siz söyleyin. Hadi bakalım. Bakıyoruz. Bu ne?
Rıdvan abi izlemek gerçekten çok keyifli. Yemin ederim. Gerçekten hala Rıdvan abinin kanalına abone olmayanlar varsa, Instagram'dan takip etmeyenler varsa kesinlikle takip etsin. Çok eğlenceli ve gerçekten karakteri mükemmel bir adam. Öpüyorum. Abi çektin mi?
Emre çektim bro.
Ne abi?
Emre diyorum ya. Kürşat çektim.
Ne abi?
Böyle sana uzatayım.
Eyvah geldi. <laughs> Bu adamın bahtını gerçekten ya. Bu adam çok bahtsız ya. Cezamız burada. Kendisi birebir karışımın çocuğu. Karıştırdım sandın değil mi? Abi.
Evet. Bu ne lan?
Abi bir ühür verir misin?
Ühürü, ühürü de mühürü. Bu ne böyle? Evet arkadaşlar, Rıdvan abi unlu mamullerine hoş geldiniz. Birazdan fırına gireceğim. Küreğim yok. Kürek verir misiniz bana?
Eda. Beni özledin mi Eda? Eyvallah.
Islandım ilk yağmurda üşüdüm de.
Eyvallah. Benim için bir kart çeksene.
Niye gel sen çek.
Bir farklılık yap. Bir güzel bir kart çek ya.
Tamam hadi. Bir daha da çekmem ama ha. Hiçbir şey çıkmadı. Kürşat boş çıktı.
Boş mu çıktı?
Ha.
Nasıl yani ya?
O çıkmadı arkadaşım çıktı.
Bilmiyorum, boş koymuşsun.
Arçelik çıkmıştır diyor sana.
Of, rezalet esprilere karnımız tok. Boş çıktı. Şaka şaka çamur.
Kağıdı çamur mu?
Evet.
Eyvah ya. Abi bir dakika, çamur diye bir şey yok ki. Çamur diye bir şey olmaması lazım ya. Oğlum çamur çıktığına emin misin?
Oğlum klozet suyuydu lan o belki.
Oğlum bir şey söylüyorum sana. Çamur çıktığına emin misin?
Lan eminim, dökme.
Oğlum çamur çamur.
Dökme. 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 Çamur dökme ne olursun. Allah belanı, bu ne ya? Çamur da dökmezsin be çocuk. Bu ne arkadaşlar, bu normal mi ya?
İçinde çekirge mi vardı onun?
Ulan GoPro gitti. Benlik sıkıntı yok. Olan Kürşat'ın oluyor.
<laughs> Ben bir göreyim onu. Ya bu ne? Yaren.
Su ver bana su. Ellerim hep şampuan oldu hep. O piti piti, kırmızı sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Kaçışım olmaması lazım. Gerçekten.
Biz size geldik, bitlendik.
Yaren çektin mi?
Çekmeye çalışıyorum. Açmaya çalışıyorum. Ellerimde şampuan olduğu için açılmıyor, yapışıyor. Rendelenmiş soğan.
Rendelenmiş soğan mı? Rendelenmiş, of. Of. Ortaya gelsene.
İlk önce su.
Önce su dökeceğim. Ortaya gel, ellerini yıka. Ortaya geldin mi?
Geldim.
Su su. Su oğlum su lan.
Soğanlı suyu niye atıyorsun pislik?
Ne bileyim oğlum ben soğanlı olduğunu. Rıdvan abi.
Evet.
İyi misin abi?
Yani biraz daha evet.
<laughs> Rıdvan abime baksana. Abi çek bir kart. Çek kaçışı kurtulsan abi.
Aslında bu platformu ben çok sevdim. Kaçışı bulmak da istemiyorum. Bütün cezaları da görmek istiyorum. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın.
Abi çok iyi ya.
Oğlum hamile.
<laughs> Abi çektin mi?
Çekiyorum.
Çek abi. Üf, çok kötü koktu. Yaren bu koku senden mi geliyor?
Arkadaşlar Yaren Hanım galiba kulübede baygınlık geçiriyor. Kürşat.
He abi.
Şimdi önce bana suyu döktün.
Evet.
Unu da döktün.
Evet.
Salçalı ekmek yapalım o zaman baba.
<laughs>
Al bakalım. Al bunu. Al bunu, salçalı ekmek geliyor.
Salça ekmek. Abi salçam kalmış mı bakayım bir. Abi iyi bir şey gönderiyorum sana, kötü bir şey göndermem biliyorsun.
Hadi bakalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kusabilir miyim? Görüyorsunuz. Aa, videoya bak. Videoya gel. Videoya bak.
Üf, ben çok kötü bir adam oldum ya. Eda, yaşıyorsun değil mi lan?
Kürşat. Yok. Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bizi ilk defa kanalına konuk alıyorsun.
Evet.
Bize yaşattığın muamele bu mu lan?
Ama bir şey söyleyeyim mi bak gerçekten. Yani güzel dostluklar büyük ihtimal kavgayla başlar ya, ben bu psikolojiye inandım birazcık.
Siktir git lan.
Biz bir daha senin kanalına gelir miyiz?
Rıdvan abi diyor ki siktir git lan. <laughs> Evet Eda çek bir kart kurtul ya valla.
Kürşat sana çok büyük bilendim Kürşat. Dur bir şey çektim. Allah kahretsin hadi kaçayım defolayım gideyim buradan. Kola.
Kola mı? Aa hayır oğlum bir dakika, kola yazmaması lazım onda ya.
Kola yazıyor Kürşat.
Emin misin kola olduğuna? Kola olduğuna emin misin Eda?
Şekersiz yolla içerim.
Tamam ağzını aç geliyor.
Açıyorum lan hadi.
Hayır hayır şaka yaptım, açma ağzını.
Yine mi ya yine mi? Allah belanı Kürşat ya. Allah kahretmeye seni.
Sen çok anormal bir çocuksun.
Ben mi? Her bütün anormallik, her şey bende bitti değil mi?
Ayrıca kolanın o dudak açması gözümden kaçmadı değil.
Nasıl yani, bu asitsiz miydi kola?
Ne kola gibi canım.
Eyvallah peki. Yaren. Yaren. Şuna bakın. Yaren çok kötü bir vaziyette. Yaren. Çek bir kart.
Aa, bir de beni. Sen bunların içerisine kaçış koymadın. Çamur diyor, çamur.
Oğlum çamur mu? Iy. Oğlum bunu sıçmadınız değil mi buna? Oğlum pusunun sıçtı suyu niye döktük? Mal mıyız biz? Yaren. Ne oldu? Atma artık bir şey. Üf, Yaren'in yeri var ya, bir pis kokuyu anlatamam. Abi.
Abisi.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım tatlım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi, çeksene bir kart abi. Of vallahi çok yorucu. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yani değişik bir video oldu gerçekten.
Aynen çok değişik.
Aynen.
Salçalı ekmek yaptık. Boğazımızdan boş geçmesin dedik. Bir adet içecek alabilir miyiz?
Bakayım abi, ne abi? <laughs>
Neymiş?
Kola.
Kola mı?
<laughs> İçeceksiz boğazımdan geçmez.
Kürşat'cığım.
Efendim abi.
Önce birazcık damlatır mısın? Ben nerede duracağımı bilmiyorum.
Ne yapayım abi?
Koladan biraz damlat.
Tamam.
Ben nerede duracağımı bilmiyorum çünkü. Ona göre yer geleyim. Biraz daha. Tamam bekle. Bekle tatlım, bekle bekle. Bekle arkadaşlara haksızlık olmasın. Ve başla.
Eda, bak sana çok fazla fırsat veriyorum.
Ne var?
Şu kaçışı bul, kurtul artık.
Ne fırsatı verdin oğlum sen bana?
Ya lütfen şu kaçışı bul ve kurtul diyorum sana ya.
Bir şey söyleyeceğim. Senin yüzünden kolalı jelibon gibi kokuyor vücudum.
Nasıl ya?
Kola döktün az önce.
E tamam da çok yani tam üstüne mi geldi? Seni de şu an göremiyorum ya.
Ne geldi?
Çok merak ediyorum nasıl bir haldesin ya.
Çok derbeder bir haldeyim ve sana tek söylediğim şey aynısını yaşayacağım sana.
Eyvallah peki.
Aynen.
Eyvallah.
Aynen.
Çeksene bir kart. <clears throat> Çek bakayım bir kart.
Garnitür.
Garnitür mü? Oğlum pazarda mıyız ya?
Direkt onu dök.
Garnitüre.
Abi ne Kürşat?
Bilmiyorum ki.
Ay pislik ya, pislik bu çocuk.
Yaren.
Ne?
İyi misin lan?
Değilim.
Tamam, bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir kart çek ve kurtulsana. <laughs> Şuna haline bir bakın, Allah kahretmesin seni.
Ne istiyorsun benden?
Üf, çok kötü. Gerçekten helal olsun. Burada bu kadar kalmak bile büyük olay. Yaren çek bir kart.
Kola.
Abi çeksene.
Çekeyim mi?
Çek abi. Abi yanlış anladın.
Çekiyorum.
Çek abi.
Çekiyorum.
Çek.
Çek. Bir.
Evet abi nedir?
Kürşat senden iğreniyorum ama.
Oo!
Ya.
Eyvah!
Evet arkadaşlar.
Dur abi iyi misin?
Ne oluyor?
Şöyle vereyim.
Bu arada Rıdvan abi kaçan isim oldu. Bir kocaman alkış alalım.
Gördüğünüz gibi önce üstüme su aldım.
Bir dakika dur, bekle dur biraz.
Sonra un döküldü. Sonra dedik ki ulan hamur olduk bari salçalı ekmek yapalım dedik. Salça aldık. Akabinde bu dedik içeceksiz gitmez. Bana bir kola verebilir misiniz dedim. Sonra kolayı aldıktan sonra böyle. Ondan sonra kolamızı aldıktan sonra kader yüzüme güldü. Dedi ki artık dedi senin dedi biliyorum senin balık sevmediğini dedi. O balığı senin üstünden döktürmem dediler.
Eyvallah.
Kulağıma bir ses fısıldandı dedim.
Ve yaptın abi.
Aa, güzeldi.
Eyvallah abi. Sevdiysen de mutlu abi. Devam abi.
Hadi siz devam edin.
Devam. Evet Eda, çek kartını.
Çektim Kürşat, çektim.
Ney?
Dur bakacağım, su. Buzlu su.
Ney?
Buzlu su.
Buzlu su mu? Oğlum buzlu su var mı ki ya? Eda buzlu su yok da başka bir şey döksem olur mu?
Olur Kürşat, olur olur.
Tamam buzlu su dökmüyorum.
Kürşat korkuyorum, yapma.
Allah.
Allah yarabbim.
Yaren. Yaren artık bul su kaçışı ya.
Bende mi sıra?
Evet.
Bakıyorum.
Yaren de mi çıktı?
Evet.
Ulan ben sona kaldım.
Allah'ın cezası bugün bizlerle beraberdi. Sarılmak yok. Sarılmak yok. Hayır, hayır, hayır. İğrenç kokuyorsun biliyorum ama.
Kokma be.
Üf, üf.
<laughs> Çıkar şunu.
Yaren. Saçını açalım.
Dur ama üstüm kirli.
Evet. Konuş.
Ben gidiyorum artık, halime bak.
Herhalde. Eda.
Baksana sen benim ayağıma bak.
Eda öldün mü? Eda hiç iyi değil. Eda hiç iyi değil. Eda'ya dönelim Seyden. Eda tek başınasın. Kaçışı bul artık, kurtul ya.
Bulacağım bak. Allah'ım. Her yerim battı.
Bir tane bulacağım ve bitecek.
Kaçış!
Nasıl kaçış? Sen de mi buldun? Butona basman lazım.
Tamam basıyorum dur.
Kapıyı açacağım ve sen çıkacaksın, tamam mı?
Başıma sakın bir şey getirme başka.
Nasıl yani?
Bir şey olmasın artık.
Yok oğlum, daha başka bir şey olmayacak.
Sakın bir şey yapma. Çıkabilir miyim? Allah seni var ya bitirdim çocuk.
Eyvah!
Gel buraya.
Eyvah geliyor. Sonuncu olduğu için.
Bu ne? Onlara niye olmadı bu?
Sonuncu sen oldun. <laughs> Tamam evet dur.
Gözüm kör. Hastaneye gidelim, kör oldum, göremiyorum.
Oha.
Hastane masraflarım Kürşat Juan'a ait.
Her şey benden kabul ediyorum ama sonuncu olduğu için bu bir cezaydı.
Neden?
Sonuncu oldun. Kaçışı senin ilk bulman lazım.
Şanssızdım belki bugün.
Bu senin şanssızlığın beni hiç alakadar etmiyor.
Seni bitirdim.
Yapma lütfen.
Onu bitireceğim.
Benim suçum günahım yok.
Onu bitirdi.
Gerçekten.
Artık Kürşat Juan diye biri yok. Ben varım. Bu yapılır mı lan? Ne döktün lan? Yoğurtlusu mu bu halim ne lan? Eve gidecek hal bırakmadın bizde. <laughs> Bu ne abim eve almayacak lan beni.
Aldır alır bir şey olmaz ya.
Tabii canım.
Kokuyor bu arada.
Bu arada gerçekten.
Bu arada yoğurt kokuyorum. Küflenmiş yoğurt kokuyorum.
Ya yapma ya. Ben gerçekten ceza kabininin bu kadar başarılı olacağını ve bu kadar eğlenceli olacağını bilmiyordum. Gerçekten ben çekerken ve izlerken çok keyif aldım. Sizler de bu kadar keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan Eda'nın, Yaren'in ve Rıdvan abinin kanallarına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere Juan ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.